Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın iki bin yirmi dört T Y T Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sıra geldi grafik problemlerine. Grafik problemlerini de beraber çözelim isterseniz. Şimdi grafik problemlerimizin ilk sorusuyla başlayalım bakalım bize neler anlatıyor sorumuz. Gülçin Hanım'ın kek tarifindeki süt, un, şeker, yağ ve yumurta miktarları sütun grafiğinde, sütun grafiğinde gösterilmiştir. Gördüğünüz gibi burada miktarları verilmiş. İşte yumurta yüz gram, un seksen gram, sekiz yüz gram, işte süt altı yüz gram, dört yüz gram şeklinde. Buna göre Gülçin Hanım'ın kek tarifini gösteren daire grafiği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz aslında. Şimdi buradakilerin hepsini mesela yüz biriminden hesap yapacak olursak mesela burada K var. Burada sekiz K var. Burada altı K var. Burada dört K var. Burada da bir K var. Şimdi bunların toplamına bakalım isterseniz. on dört, on sekiz, on dokuz, yirmi. Demek ki ben yirmi K'lık birimi ne yapmam lazım? üç yüz altmış derece ile temsil etmem lazım. O zaman her iki tarafı yirmiye bölerseniz K o zaman kaç yapacaktır? on sekiz yapacaktır. Yani buradaki her bir K on sekiz derecelik bir daire, e, dilimine tekabül edecek. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. O zaman e, yumurta ve yağ on sekiz dereceyle gösterilmeli. Yumurta on sekiz derece olanlar bir kere şunlar yirmi yirmi eleyelim. Başka on sekiz yok zaten. Baktığınız zaman on sekiz on sekiz sadece B şıkkında var. Yani bir tane orada referans alıp orada eleme yapmaya çalışabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde yaptım ilk sorunun çözümü için. Şimdi geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda yukarıdaki grafiklerde A ve B bitkilerini diktikten sonra zamana göre boylarının artış miktarları verilmiş. Şimdi buradaki işin esprisi şu. İlk bitkimiz on sekiz santim, ikinci bitkimiz ise iki santim boyunda ekilmiş. Aslında şuradaki eğime bakarak biz beş ay boyunca ne kadar büyüdüğünü görebiliriz. Mesela burası beş ay, burası da kaç santim? iki santim. O zaman baktığınızda işte ikiyi beşe bölerseniz her ay iki bölü beş santim büyüyecektir soldaki bitkimiz. Sağdaki bitkimiz ise yine aynı mantıkla ilerlersek burası üç, burası dört. O zaman her ay üç bölü dört santim ne yapacaktır? Uzayacaktır. Peki bize soru ne soruyor ona bakalım. Hangi aylar arasında A bitkisinin boyu B bitkisinin boyunun iki katı olur diyor. A bitkisi hangisi? Soldaki. Doğru mu? Bakın soldaki. O zaman şöyle yapalım. Normalde bu zaten on sekiz santim ekilmiş ve ben bunun üzerine her ay iki buçuk, iki bölü beş santim ne yapıyorum? Uzuyorum. O zaman iki bölü beş çarpı T. T ay sonra bu arkadaşın soldaki bitkinin boyunu buluyorum. Sağdaki de iki artı üç bölü dört her ay üç bölü dört uzadığına göre T ay sonunda üç bölü dört T uzayacaktır. Peki ne diyor? Soldaki sağdakinin iki katı olur diyor. O zaman şöyle yapalım. Şunu iki ile genişletelim ve karşılıklı olarak birbirine eşitleyelim. Bu denklemde neyi bulmaya çalışacağız? T'yi bulmaya çalışacağız. Peki bakalım. Şimdi ben bunu buradan alayım.
Şöyle burada daha müsait bir alan olan buraya geçiş yapayım. Şimdi sağ tarafı bir genişletelim bakalım. dört artı üç bölü iki t sol tarafta on sekiz artı iki bölü beş t yaptı. Ne yapalım? dördü bu tarafa atalım. Bunu bu tarafa atalım. on dört kalsın sol taraf. üç bölü iki eksi iki bölü beş t yapacak. Burada bir payda eşitlersek buraya beş, buraya iki yazdığınızda on beşten dört çıktı. Kaç yapar arkadaşlar? on bir t bölü on yapar. on dördün karşıtı. O zaman içler dışlar yaptığınızda sola geçelim isterseniz. on bir t eşittir yüz kırktan t ne yapacaktır? yüz kırk bölü on bir yapacaktır. yüz kırkı on bire bölerseniz kaç kere var? Mesela bir deneyelim bakalım. yüz kırkı on bire bölelim bakalım. Kaç kere var? Bir kere desek on bir, otuz kaldı. otuzda da iki defa var. iki, iki, on iki küsür. on iki küsür hangi şıkta olabilir arkadaşlar? E şıkkında olabilir, değil mi? Hangi aylar arasında, yani on ikinci ay ile on üçüncü ay arasında ne olacaktır? Soldaki bitki A bitkisinin boyu sağdaki B bitkisinin boyunun iki katı olacaktır diyebiliriz. Yani bu denklemi ne yapmaya çalışalım? Yani şuradaki denklemi benim oluşturmaya çalışmam gerekiyor sorumuzun çözümü için. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. altmış çalışan bulunan bir iş yerindeki çalışanların tamamının yıllık izin hakları vardır. Ve çalışan sayısının yıllık izin hakkına göre dağılımları aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Tamam. Bakın şimdi şurada daire grafiğinde şöyle bir şey yapmış. Şu arkadaşı, şu arkadaşı, şu arkadaşı noktayla göstermiş. Yani bunların sayıları eşit demeye getiriyor aslında. Doğru mu? Bu iş yerindeki çalışanlardan yirmi sekiz tanesinin yıllık izin hakkı on beş günden fazla olduğuna göre. Şimdi yirmi sekiz günden yirmi sekiz tanesinin yıllık izin hakkı on beş günden fazla. on beş günden fazla deyince on beşi almıyorsunuz tabii ki. O zaman şuradaki yirmiyi ve şuradaki otuzu düşünmelisiniz. O zaman şu ikisi kaç kişi arkadaşlar? yirmi sekiz kişi yapacaktır. Doğru mu? Şimdi izin hakkı on iki gün olanlar yetmiş iki dereceye tekabül ediyor. E şimdi yetmiş iki derecede üç yüz altmışın kaçta kaçıdır diye bakacak olursak bir bölü beşidir. E toplam bizim çalışan sayımız da altmıştı. O zaman altmışın bir bölü beşi ne yapar arkadaşlar? on iki kişi mi yapar? Demek ki on iki kişinin izin hakkı on iki günmüş. Anlaştık. Daha sonra bakın on iki kişi burada. yirmi sekiz kişi de burada. O zaman şunu şöyle yapayım size. Şunu, şunu ve şunu kullandığınızda toplam kaç kişi yaptı? kırk kişi yaptı. on iki ile yirmi sekiz topladığınızda. Toplam altmış kişiydi. kırkını çıkardık. Kaç kaldı? yirmi kişi kaldı. İşte bu yirmi kişi şurası ve şurası olmuş oluyor. Ama bunların dairesel grafikteki merkez açıları eşit olduğu için buraya da on kişi düşecektir. Buraya da on kişi düşecektir. Diyebiliriz ki bize ne soruyor? Yıllık izin hakkı yirmi gün olan kaç kişi vardır diyor. Orada bir kopya çektiğinizde bakın şuradaki arkadaşların merkez açıları aynı. O zaman burası da on kişidir diye ne yapabiliriz? Yorum yapabiliriz. O zaman doğru cevabımız Bursa gelecektir. Bunun üzerine izin hakkı otuz gün olanları da tabii yirmi sekizden onu çıkarırsanız on sekiz kişi ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Böylece aslında bütün grafikteki herkesin yıllık neyini bulduk? İzin gününü bulmuş olduk.
Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Şimdi dörtte bize ne diyor bakalım. Yukarıdaki daireler bir arabanın markasının A B C model araçlarının satış sayılarını göstermektedir. Peki bakalım. Satış miktarları dairelerin alanlarıyla orantılıdır. Hmm, bu alanlarla orantılı. Peki alanlar oranı neyle alakalı aslında arkadaşlar? Pi r kare dairenin alanı olduğuna göre o zaman yarıçapın karesiyle orantılı olacaktır. Peki bakalım. Bu araçların satış miktarları daire grafiği üzerinde gösterildiği aşağıdaki gibi gözüküyor. Yani on iki derecelik bir A arabamız var. Gösterdiği dairesel grafikte. B'si kırk sekiz derece. Bu ikisini topladık altmış yaparsa C'de ne kalır arkadaşlar? üç yüz kalır diyelim mi? Diyelim. Şimdi bunları on iki derece üzerinden isimlendirsek o zaman mesela yerimiz var mı? Şunu şuraya alayım. Bak daha güzel ifade edeyim. Mesela on iki dereceyi K'lı göstereyim. O zaman burası dört K olacaktır. Burası da üç yüz on ikiye bölerseniz kaç yapıyor? yirmi beş mi yapıyor? Evet. yirmi beş K'lı ifade edeceğiz. He, bakın şimdi şuradakiler bunların aslında alanlarını veriyor gibi düşünecek olursanız şöyle diyebiliriz. Mesela bunun yarıçapı R. Şimdi kareden hesap yapacağız ya. Hani dairenin alanları oranı benzerlik oranının karesidir. Bütün daireler de birbirine benzerdir. O zaman bu K'ya R düşüyorsa dört K'ya iki R'lik bir yarıçap düşecek. yirmi beş K'ya da beş R'lik bir yarıçap düşecek diye yorum yapabiliriz. Çünkü satış miktarları daire alanları ile orantılıdır. Yarıçaplarıyla deseydi o zaman işimiz karışırdı. Yani direkt bir, dört, yirmi beş derdim ama şu an yarıçaplarını böyle yorumlayabiliyorum. Buna göre yarıçap uzunlukları tam sayı olan bu dairenin yarıçap uzunlukları toplamı kaç santim olabilir demiş. O zaman şunları toplamaya kalktığınızda ne yapacaktır arkadaşlar? beş, iki, bir daha kaç yaptı? sekiz R mi yaptı? Demek ki yarıçapları toplamı sekizin katı olmalı. Burada da zaten yarıçap uzunlukları tam sayı dediğine göre o zaman şıklarda sekizin katına bakalım. doksan yedi ve doksan dokuz kafadan eledik. yüz sekize bölünmez, bu iptal. doksan sekiz değil doksan altı. on iki çarpı kaç yapıyor? sekiz çarpı on iki yapıyor değil mi? O zaman doğru cevabımız ne gelecektir? Dördüncü soru için Adana gelecektir. Geldik beşinci sorumuza. Şimdi beşte bize diyor ki yandaki Türkiye'de, yanda Türkiye'deki dolar Türk lira paritesinin dört günlük değişimini verilmiş. İşte şu an dört virgül sıfır yedi, bir sonraki gün dört elli beş. Üf, bir günde bayağı artmış yani. Ee, ikinci gün ne olmuş? dört elli beşten dört altmış yediye, üçe yani dört otuz bire ve dört elli beşe geçmiş. Buna göre dört gün boyunca ardışık iki gün arasındaki dolar T L fiyat değişiminin artış ya da azalış daire grafiğinde gösterimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. O zaman biz bence bu artış azalışları yani değişimleri bir belirleyelim. Yani e, dört elli beşten dört sıfır yediyi çıkartalım. sıfır kırk sekiz kalsın. O zaman şurası sıfır kırk sekiz oldu. Bir burada sıfır kırk sekizimiz var. Şunu yeşille gösterelim. Şunu bir daha göstereyim. sıfır kırk sekiz. Şurası. Değil mi? Şimdi dört altmış yediden dört elli beşi çıkartalım.
Ne yapıyor orası? sıfır on iki mi yapıyor? O zaman burası sıfır on iki yaptı. Tamam. Şimdi dört altmış yediden dört otuz bire düşmüş. Bu azalmış ama bize burada değişim dediği için azalma, aza, artma hepsini pozitifmiş gibi düşünelim. Yani değişim miktarını belirteceğiz. O zaman burası ne yaptı? sıfır otuz altı mı yaptı? Burası da sıfır otuz altı. Benim düşüncem on ikiye, sıfır on ikiye bağlayarak ben burayı çözeceğim büyük ihtimal soruyu. dört elli beşten de dört otuz bir çıkardığınız zaman şuradaki çıkarma işlemi şurada yapacak olursak o da sıfır yirmi dört yapıyor. Değil mi? Bu da sıfır yirmi dört yaptı. Şimdi burada referans neyi alalım? Şöyle bir şey yapalım. Bakın sıfır bir var, bir iki var, iki üç var, üç dört var. Şimdi sıfır on ikiye K desem o zaman şurası K ise bakın sıfır kırk sekiz dört K yapacak. sıfır otuz altı iki ile üç arasındaki değişim üç K'dır. Burada azalmıştı zannedersem. Biz yine şunu bir gösterelim de. sıfır yirmi dörtte iki K yapacak. Şimdi buradaki değişimler bunlar miktarsal olarak. Tamam mı? Şimdi vatandaş bunu benden dairesel grafikte istiyor. O zaman total olarak burası on K mı yapıyor? on K yapıyor. Ve ben on K'yı ne yapacağım? üç yüz altmış dereceyle göstereceğim. Bu ne demektir? bir K'yı sen otuz altı dereceyle gösteriyorsun. O zaman bunların her birini otuz altı şeklinde söyleyeceğiz. otuz altının katları olacak. Bir otuz altı var, yetmiş iki var, yüz sekiz var, yüz kırk dört var. Şimdi bakın mesela yüz sekiz, yüz elli olmaz. yüz yirmi söylemedim, yüz altmışını söylemedim, bunu da söylemedim. otuz altı, yetmiş iki, yüz kırk dört, yüz sekiz. Evet, doğru cevabımıza gelecektir. beşinci soru için Adana gelecektir diyebiliriz. Yani grafik sorularında bu şekilde birbiri arasında geçiş soruyor. Tamam mı? Bir e, ne vermiş? İşte sütun grafiği diyelim biz ona. Bir çizgi grafiği vermiş. Bu çizgi grafiğini, bu çizgi grafiği, bu çizgi grafiğini dairesel grafiğe çevir diyor. Yukarıdaki grafikte iki bin yirmi iki yılında Esma'nın Aysu, Bengü, Ceren ve Dila isimli arkadaşlarıyla yaş farkını söylemiş. Şimdi örneğin Ceren Esma'dan beş yaş küçük. Mesela o zaman peki Aysu, şimdi Ceren'e X dersek, Ceren değil mi? Yok, Esma'ydı. Esma'ya X dersek o zaman kimlerimiz var bizim? Aysu'muz var. Aysu X eksi iki olacak. Bengü o zaman ne oldu arkadaşlar? X artı sekiz oldu. Ceren X eksi beş oldu. Bir de Dila'mız var. Dila da X artı altı oldu dedik. Şimdi şunları şöyle sağa alalım. X artı iki, X artı sekiz, X eksi beş, X artı altı. iki bin yirmi iki yılında Esma ile Ceren'in yaşları toplamı. Esma ile Ceren'in yaşları toplamı iki x eksi beş. Kaç yılında? iki bin yirmi iki yılında.
Bengü'nün yaşına eşitmiş. Bengü kim? X artı sekiz. O zaman x artı sekiz dersek bize x'i zaten ne yapmış? Anlatmış. Demek ki Esma iki bin yirmi iki yılında on üç yaşında olacaktır. iki bin yirmi beş yılında Aysu ile Dila'nın yaşları toplamı demiş. Şimdi şöyle yapalım. Aysu'nun yaşı on bir yaptı. Dila'nın yaşı da x'e on üç verirsek on dokuz yaptı. Yalnız bunlar kaç yılında? iki bin yirmi iki yılında. Benden iki bin yirmi beş yılındaki yani üç yaş, üç sene sonraki yaşlarını istemiş. O zaman kaç gelecek? on dört ve yirmi ikiden toplamları kaç yapar arkadaşlar? otuz altı yapar diyebiliriz. Bu da altın sorumuzun çözümüydü. Geldik sağ tarafa son iki sorumuza. Şimdi bir ne vermiş? Sütun grafiği vermiş arkadaşlar. Ne yapmış? Üretim ve talep miktarlarından bahsetmiş. Maviler talep, sarılar da üretim. Yani iki bin on yedi yılında ta-, talep azken üretim fazla ama, e, şeyden sonra iki bin on sekizde yine üretim gördüğünüz gibi daha, e, talep fazla olmasına rağmen üretim az. iki bin on dokuzda işte talep fazla, üretim az gibi. Buna göre üç tane öncül vermiş. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi bir de bunların hepsi çarpı. O zaman şu mavi bu altı K yani altı bin. İşte bu da altı bin. Bu ve şuradaki miktarları bilmiyorum. Şimdi onlarla ilgili yorum yapacağız, öyle mi? Peki bakalım. Şimdi nasıl yorum yapabiliriz? Yıllarında üretime göre talep fazlalığı yüzdeleri eşittir demiş. iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında üretime göre talep fazlalığı. Hmm. Şimdi siz iki bin on sekizde dört ürettiniz, altı talep var. Şimdi dört ürettin, altı talep varsa yani aslında altı bölü dörtten yüzde yüz elli si yapıyor. Yani yüzde elli fazla bir nesi var arkadaşlar? Talep var üretime göre. O zaman bizim üretimimiz burada on sekiz ise on sekiz artı dokuz yani yirmi yedilik bir talep olması lazım. Çünkü burada ne demiş? Talep fazlalığı yüzdeleri eşittir demiş bu yıllarda. Ben de o şekilde düşündüm. Yani burada altı ise burada o zaman yüzde elli fazlası ne yapacak? dokuz mu yapacak? altı artı üç. O zaman bu da ne yaptı? dokuz yaptı. Şimdi bunun üzerine iki bin yirmi yılındaki talep sayısı kaç yapacak? dokuz bin yapacak. O zaman birinci öncülümüz yanlış. iki bin on yedi yılındaki üretim miktarı ne kadardır? dokuz bindir. Talep miktarından yüzde elli fazladır. altıya göre kıyaslarsak yani altı bin üretmişiz. Pardon, talep olmuş ama dokuz bin üretmişiz. Evet, yüzde elli fazla üretilmiş. O zaman ikinci öncülümüz doğrudur arkadaşlar. iki bin on dokuz yılındaki talep miktarı yani mavi olan üretim miktarından dokuz bin fazladır. yirmi yedi bin ne yaptık? Talebimiz var. on sekiz bin üretimimiz var. yirmi yedi binden on sekiz bini çıkartırsanız doğru cevap olduğunu görürsünüz. dokuz bin geliyor değil mi?
O zaman üçüncü öncülümüz de doğrudur arkadaşlar. Yani doğru cevabımız iki üç gelecek. Hadi bakalım geldik dersimizin ve testimizin son sorusuna. O sekizinci sorudayız. Yandaki dersel grafikte bir deneme sınavındaki sosyal bilim. Şuraları bir temizleyelim mi? Kafamız karışmasın. Temizleyebilirsem temizleyeceğim. Evet. Ne diyor? Soruların dağılımını ver, vermiş. Deneme sınavındaki soruların dağılımını vermiş. yetmiş iki, doksan, yüz kırk dört. Topla Soner'cim. yetmiş iki, yüz kırk dört, iki yüz on altı. iki yüz on altıya bir doksan ekle. Burası doksan derece dik açı. iki yüz on altıya eklersek ne yapıyor? üç yüz altı mı yapıyor? O zaman burası da elli dört derecedir. Şimdi o zaman bunları nasıl yorumlayalım? Mesela dokuz dereceden yorumlayabiliriz istersek. Mesela her dokuz dereceye bir soru düşüyor mantığıyla. O zaman dokuza bakacak olursak burası altı K. dokuza bakacak olursak yüz kırk dört dokuza bölersek on altı K. Hatta on sekize de bölünüyor galiba, değil mi? O zaman on sekiz dereceyi x ile ifade edeyim. O zaman burası dört x yapacak. Burası üç x yaptı. Burası kaç yapar arkadaşlar? sekiz x yapar. Burası da beş x yaptı. Daire grafikteki sosyal bilimler diliminin merkez açısının ölçüsü bilinmelidir. Ne için? Toplam soru sayısının bulunabilmesi için. Toplam soru sayısının bilinmesi için bence herhangi bir tanesinin bilinmesi yeterlidir. Daire grafiğinde sosyal bilimler diliminin merkez açısının ölçüsünü bilmek, zaten biz onu biliyoruz ki. Ekstra bir bilgi vermedi bana. Türkçe ve sosyal bilimlerin soruların toplamı evet yeterlidir. Herhangi bir daire grafiğinde herhangi bir kısmın soru sayısını verirse ben soruların tamamının hangi branşa kaç soru düştüğünü hesabını yapabilirim herhalde. Neden? Çünkü atıyorum size matematiği verdi. Otomatik hop beş x eşittir şudur deyip yürürsünüz. Bütün x'lere göre hepsini söylersiniz. Matematik soru sayısının fen ve sosyal bilimler soru sayılarının toplamına oranını vermesine gerek yok. Zaten ben o oranı biliyorum bence. Çünkü matematikte beş x soru var. Fen ve sosyal bilimleri soru sayılarının toplamı da yedi x. Yani o bana vermeden zaten ben beş bölü yedi diyebiliyorsam o zaman yalnız iki bizim doğru cevabımız olacaktır. Bu da grafiklerdeki ilk testimizin son sorusunun çözümüydü. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.